Ya kardeşim atlamayı unuttum ya. Direkt kucağındayım, üstündeyim ya. Millet aşağı inip silahını bulacak. Ben daha yeni atlıyorum ya. Neyse problem yok. Arkadaşlar. Oğlum ben niye return oldum? <laughs> Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte. Oğlum ben dedim millet atlayacak diye ya. Arkadaşlar boş verin. Umarım iyisinizdir işte. Bir dakika. Şu adamı benim bir çözmem gerekiyor. Tamam onu ben bir çözdüm abi. Sıkıntı yok. Tamam o adam öldü zaten. Ondan problem yok. Benim acilen can basmam lazım. Şöyle dursam. Umarım kimse gelmez. Kimse gelmesin. Kimse gelmesin. Kimse gelmesin. Kimse gelmesin. Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz bu arada. Sefalar getirdiniz. Ya çok adam var. Konuşamıyorum reis. Çok kalabalık. Bugün yeni başlayan arkadaşlar var okula. Selamünaleyküm. Evet, yeni öğretim, eğitim, öğretim, öğretme... Yeni eğitim öğretim hayatınız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yine bir dokuz aylık süper bir macera sizi bekliyor. Adam önümde. Adam önümde. Boom. Bak direkt burada. Lan geç yat aşağı lan. Bu da senin arkadaşın. Şöyle bir bomba ya burası. Bum. Hemen o adamı lootlamaya gideyim. Evet arkadaşlar, yeni eğitim öğretim hayatınız hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir dokuz aylık bir macera sizleri bekliyor. Özellikle lise bire geçen arkadaşlara konuşmak istiyorum. Yepyeni bir ortamda tanıştınız büyük ihtimalle. Erkekler gözlerine çok güzel kızları kestirdi. Kızlar kendilerine çok yakışıklı erkekleri kestirdi. Arkadaşlar derslerinize odaklanın. Öyle hemen aşık olmak yok. Öyle hemen yelkenleri suya indirmek yok. İlk başta derslerinizde çalışacaksınız. Daha sonrasında aşk meşk işleri. İlk başta ders önemli kardeşim. Tamam. Sağ tarafta bir şey açmışlar. Dışarıdan birileri geliyor. Ya bak dışarıdan geliyor. Ben orta tarafa çıkamayacağım çünkü zaten sağ üst tarafında bir adam var. Adamlar hissediyorum ya ben. Tamam bu adamı vuracağız ya. Başka çaremiz kalmadı arkadaşlar. Bum. Ya kardeşim sen kime bomba attığının farkında mısın acaba? <laughs> Artık eskisi gibi düzeni tekrardan sağladık. Bak bu dördüncü gün, dört gündür arka arkaya video atıyorum. Ben bile kendime şaşırıyorum bazen. Şu anda saat sabah sekizi, siz okulda büyük ihtimalle arkadaşlarınızla kaynaşırken ben de bu tarafta size video hazırlıyorum. O yüzden şu videoya bir like atın, canınızı yerim. Şurada adamlar olabilme ihtimali var. Çünkü buradan bir işaret çıktıydı. Burayı açtılar. Çünkü burada bir yerde düşman olabilme ihtimali çok fazla. Ben de eğimim yere bakarak yürüyeyim ama, tamam mı? O da iyi. Aha ben biliyorum. Ben başıma gelecekleri biliyorum. Tamam. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Orada mı acaba onu bilmiyorum. Dışarıdan bir ses duydum sadece, o kadar. Çok güzel.
<laughs> Oğlum üç kişilermiş la. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Burayı hızlı bir şekilde hallettik. O içerideki vurduğum bunun arkadaşıydı. Diğer arkadaşlarıydı. Cartı curttu falan filan. Orta tarafı artık açmam gereken bazı konular var abi. Hemen hızlı bir şekilde orta tarafa doğru gitmek istiyorum. Aa, sağımızda duydum. Tamam, çok güzel, onu da aldım. Siirtli. Kardeşim Siirt'e çok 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 selamlar. Buradaki lootlarda zaten bir şey yok. Şu orta taraftan bana bir tane sniper verirsen ben de sekiz x almak için yola koyulurum. Ya şu oyunda da orta tarafta A M R ya da A V M gibi silahlar çıktığında altı x veriyor abi. sekiz x vermiyor. O yüzden bizim kafamızı ağrıtıyor baktığınızda. Şöyle bir açalım abi. Şu aynayı bir kıralım abi. Ha, parçalan kardeşim. Allah razı olsun. Bak verdi. Verdi A M R'yi. Ama vermedin değil mi sekiz x'i? sekiz x'i vermedin değil mi? Groza da verdi. Groza'yı almam lazım. Başka şansım kalmadı. on bir leşle buradan ayrılıyoruz bu arada. Güzel bir kill sayımız var. Hemen hızlı bir şekilde milletin olabileceği yere doğru gidelim. Tabii ki de Toki'ye. Hemen hızlı bir şekilde Toki'ye doğru rushlıyorum abi. Sol tarafta buggy'yi gördüm. Buggy'nin hemen ilerisinde de şeyi de gördüm ama buggy'yi alayım. Ben bence ne olur ne olmaz bir buggy alalım buraya. Şimdi o yolun üstünde adamlar vardır, madamlar vardır, bir şey olur, bir şey olur. Şimdi hiç uğraşmayalım. Hemen binelim abi şuna. Kaldırmada adam var mı acaba? Ee, birbirinizi kaldırıyor musunuz? Kaldırmıyorsunuz. Tamam. Toki'ye rush. Çatılarda matılarda bir şeyler var mı? Kontrol ediyorum ama göremedim. Aa, adam var. Oğlum adamlar burada lan. Oğlum çok kalabalık bura. Çok güzel. Ne? Çok güzel. Şöyle bir şey yapacağım. Yan binam da doldu. Bu taraftan hiç çıkamam. Diğer taraftan çıkmam lazım. Odada. Kör ettim mi?
O adamın pompalısı var. O adama gidilmez ya. Bakar diye düşündüm, bakmadı. Araç geldi. Yan bina. Ya abi çok sıkıntı karşı taraf ama ya. Bekleyeceğim, başka çarem yok. O da bekliyor. Onda pompalı var. Karşı tarafa oynayamam. Altı odada. Pompalı gerçekten inanılmaz korkutuyor beni ya. Hiç ses vermezsem ikiler. Hiç ses vermezsem dedim, harbiden dediğim gibi oldu. Yan taraf fight'tayken girer miyim? Çok güzel. Kanka gidemeyeceksin sen, biliyorsun değil mi? Gerçekten benim için bile inanılmaz güzel bir maç dönüyor şu anda. Harbi çerezinizi hazırlayıp yemelik bir oyun ya şu anda. Şuna bir reload çekelim. Mermi kalmadı. Mermi kalmadı ya. Bana sniper lazım. Adamlar sağ üst tarafında. İlk baştakiler. Şu sağ üstü mü baksam ilk başta ya? Şurada ateş sesleri duydum. Ama görünmüyor. Nereye gitti acaba bunlar? sekiz x şart ya. Tam dediğim konuya döndük bak. sekiz x yok diye altı x baya kötü ya. Benim altı x ayarım yok. Aha.
Çok güzel. Araba biraz fazla gitti ama. Gördüm adamı bayağı. O hala kulübe arkasında değil mi? Evet. O adama başka türlü oynarım var mı acaba? Kulübe sıkıntı. Neresine geçersem öbür tarafına cover alacak. Arabaya binerken problem yaşayacağım. Arabadan inerken de problem yaşayacağım. Bunda bir şey yok. Şöyle yapalım. Şu vurduğumuz adama bakalım. A M R'yi bırakmıyorum ya. Bir olur da mermi bulursam diye A M R'yi bırakamıyorum şu an. Gideceğim abi o kulübeye ya. Başka çarem yok. Sonra drop'a basarım. Sniper vardı. Onu alacağım hemen. sekiz x'im yok ya sadece. Tek problem o. Kim sıktı bana? Kanka drop var ya. Ben drop'a gideyim. Bence ben drop'a gideyim. Orası daha karışıktır gibi geldi bana. Hem de çok yakınımdaydı ya. Oğlum bir fişek daha geliyor. Ne oluyor lan? Bot arka taraf. Hiç uğraşmaya gerek yok diye düşündüm. Hala bakan var mı ya? Bir adam daha var. Görüyorum. sekiz x'im yok ya. Bu evde adam olabilme ihtimali var mı? Sanki ben evde bir ses daha duyuyor gibiydim. Ne olur ne olmaz. Uf, onda çok güzel bir sniper var. Önümde. Bak uçanları görüyorum. İki mi baydım? Bum. Kulübede. Onu vurdular galiba. Vurdular mı? Aynen vurdular. Dumanı çıktı. Kulübe beni biliyor mu acaba? Tam burada olduğumu bilmiyordur da. Yani buradan ses attım zaten. Yani illaki duymuştur. Alan dokuz yüz metre. Alan geliyor. Buradan millet de çıkacak. Ben de çıkmam lazım. O arabayı alıp çıkabilir miyim lan acaba?
Gördü beni. Alan dışı bekleme. Ya da bırakıp alana mı ölse? Alan çok vurur mu? Bayağı vurur. Yani ama ben bu kitlerle girer miyim? Girerim de. Reis gel sen beni sal, ben seni salayım hadi. Adam gidiyor. Sen kaçamayacaksın ya galiba. Nereye gitti lan? Arabayı alacağım arkadaşlar. Sanki şu adamda sniper vardı da o sniper'a ihtiyacım var benim bence şu an. D B S, M dört, M dört. Oğlum yok mu senin sniper'ın ya? Alan güzel vuracak. Gerçekten güzel vuracak ya. yedi altmış iki mermisi de bulamadık. Bandaj dönmem lazım. Oğlum ne fightlar döndü ya burada. Tam çerezlik maç ha. Vallahi tam çerezlik maç. Millet de sağlam oynuyor. Evimi alsam acaba ben? Kötü oldu bu. Aa, aşağımda adam var. Tam bu botmuş. Allah. Korkuttu beni ya. Sağ evimde araba var. Monster var. At var. Sağ evim dolu olma ihtimali de çok yüksek. Ve beni duymuş olma ihtimalleri de yüksek. Şu önümde bir etkinlik alanı var. Ama oraya bakmalık mı bilmiyorum. Hoppala, işte bundan bahsediyorum reis. Bunlar bana etkinlik alanından mı sıktı? Gördüm. Mermim yok fazla. Fazla mermim yok. Kanka mermim yok ki, sprey atamıyorum. Kesin burada ya şu an. Ve M G'si var. Ortada da drop var. Alabilir miyim? Çok zor. Ama almazsam sıkıntı büyük mü? Evet. Niye? Çünkü mermim yok. Az kişim var. Evet. Sağımda ateş sesleri var mıydı? Evet vardı. Bunu yapabilir miyim ya? Smoke'um var mı? Var. Bir tane smoke'um var. Famas çıktı. Allah kahretsin. Mermisizlik gerçekten çok kötü şu an. Bak şu an gerçek manada mermisizlik inanılmaz kötü ya. Ah, adam geldi. Ne yapacağım? Mermi yok.
Ah, mermi. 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 Bunda M G vardı zaten, o yüzden onun mermisi olur. P doksanı da var kanka. Gerek var mı P doksana? Bence şu an okeyim ben ya. Problemim yok. sekiz x bulamadım hala zaten, orası ayrı konu. Harbiden altı x'le bitirdim ya. altı x oynayamıyorum diye diye altı x'le bitirdim şu maçı ya. Şu arabayı az geriye çekeceğim. Şurası beni korkutuyor ya. Sadece sağım korkutuyor beni. Biri mi vardı şurada? Dedim ben, beni bir şey korkutuyor dedim ya. Beni bir şey korkutuyor dedim ya. Uçarak gelecek, öleceğim mi? Ha, bomba atıyor. Tamam, Allah'tan şey yapamadı. Aa, solumda. Aha. Tamam, bir şey yok. Çok güzel. Dış bir tane sniper sıkan vardı. Kim o? Ve nerede? Acaba bu araçla mı geldi? Aha. Gördüğüm anda ölüsün kanka, biliyorsun değil mi? Şurada mı bu? Kanka seni görmeyeyim. Gördüm lan. üç kaskı var büyük ihtimalle. Headshot yese de ölmeyecek. Dediğim gibi oldu. Boost basacağım. Bunu çıkarken yakalayabilir miyim? Ben arabayı bir hazırlamak istiyorum ama bir saniye. Ulan kaskını almışım da. Bak kanka bana. Ama o ölecek ya bu arada. Başka şansı yok. Bunun adamı var mı? on sekiz x. A V M. Şu A V M vuruşunu yaptım mı peki? Aha gördüm. Reisim şunu tutar mısın? Tut. Tut.
Bu adamın bana gelmesi lazım. Bu adam yere yatıyor da olabilir şu anda. M G'si var. Tabii ki de gitmeyeceğim üstüne. Allah kahretsin, benzin bitti. Adamı gördüğüm yeri hatırlamıyorum. Bura mıydı? Oğlum gitmiş. Aha orada. Çok güzel. Ah! Dur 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 dur. Gidemiyorum gidemiyorum. Ah! Uh, benzin yoktu. Vallahi güzel maç. Vallahi harika bir maç. Güzel. As Ligi'nde tatlış bir maç. yetmiş altı puan verdi bir de, kafayı yersin. Evet sevgili dostlar, otuz killik harika mı harika, süper mi süper bir gameplay videosuyla karşınızdaydım. Daha çok böyle gameplay videosunun gelmesini istiyorsanız ve eğer düzenden memnunsanız bu videoya like atarak kardeşinize destek olabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.